Vatan Partisi Genel Başkanı ve bizlerin sık sık vurguladığımız gibi H D P eşittir P K K. Parlamentoda milletvekilleri de olsa, illerde il ilçe yönetimleri de olsa bu parti kuruluşundan beri P K K terör örgütünün emirleri doğrultusunda Türkiye'ye karşı faaliyetler yürüten, terör faaliyetleri yürüten bir oluşum. Böyle bir partinin terör faaliyetlerinin odağı haline geldiği şeklinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bir değerlendirmesi oldu. on yedi Mart'ta ilk iddianame sunulmuştu. Tekrar iddianame yazılarak kapatma davası Anayasa Mahkemesi'nin gündemine kesin olarak girmiş oldu. İddianamede yer alan unsurlar son derece önemli. İşte en önemlisini demin ifade ettim. altı sekiz Ekim olayları. Ama ondan daha da önemli şeyler var. Eş başkanlarının açıklamaları var. Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın ve diğerlerinin. sekiz yüz elli sayfa olmuş. altı yüz on sekiz sayfadan sekiz yüz elliye çıkmış. Aslında ilk iddianame iade edilirken ben o zaman da ifade etmiştim. O iddianamenin iadesini gerektirecek bir durum yoktu. Sanıklarla ya da kapatma sözleriyle, fiilleriyle, eylemleriyle sebebiyet veren odak olma konusunda yöneticilerinin hepsiyle ilgili irtibatlar esas olarak kurulmuştu. Ama Anayasa Mahkemesi her ne hikmetse bazı şahıslarla ilgili kimlik bilgilerindeki bazı eksikliklerin vesairenin tamamlanmasını istedi. Netice olarak iki aylık bir gecikmeyle H D P davası Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelmiş oldu. H D P'nin terör faaliyetlerinin odağı olduğu konusunda zerre kadar bir şüphe söz konusu değil. Biz bunun delillerini dört kez anayasa gereği Cumhuriyet Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına sunmuştuk. Bunları bütün kamuoyu biliyor. Ayrıca Diyarbakır annelerinin bir buçuk yılı aşan süreden beri söyledikleri yeterli değil mi? Yani kamuoyu bunları tabii biliyor ama hukuk açısından da bunların çok önemli, çok değerli deliller olduğunu görmek lazım. Ben H D P ile ilgili yıl sonuna varmadan işin bir kapatma ile sonuçlanacağı kanaatindeyim. Oraya doğru evriliyor.